Onun için yolun başı da la ilahe illallah'tır. Yolun sonu yine la ilahe illallah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur, mabud yoktur, maşuk yoktur, Rab yoktur, Rahman ve Rahim yoktur, Kerim yoktur, Afu yoktur. Evet, hesaba çekecek el-hasib yoktur. Her şeyiyle Allah'a aittir, Rabbine aittir. Ve bununla beraber kul bu hali alınca Allah da ona her şey senindir der. O tercih etmez. Onu tercih etmek gibi bir derdi de olmaz zaten. Tercih etmekten de haya eder. Neden? Biliyor, Rabbi en güzelini yapıyor ya. Onun için tercih etme hakkını kendinde göremez. O Rabbini seyretmeyi tercih eder. Rabbinin tercihini tercih eder. İnşallah tevhidi doğru anlayacağız. Allah'ın her bir ismiyle illallah diyeceğiz. Zaten bir şehirde böyle yürüyor dervişleriyle beraber. O arada ezan okunuyor. Orada la ilahe illallah diyor. Diyor o zat böyle minareye doğru dönüp dedi ki yalan söylüyor. Etrafındakiler tabi şaşırmış. La ilahe illallah demiş, nasıl yalan söylüyor? Söylediği söz doğrudur, kendisi yalan söylüyor. Eğer gerçekten söylemiş olsaydı, minareyle beraber batması gerekirdi. Biri söylüyor. Peki efendim diyor, siz nasıl söylüyorsunuz? Tam orada bir demircinin önünde geçiyormuş. O demiri üzerinde dövdükleri örs müdür nedir? Dövüyorlar ya böyle. Adama diyor bir dakika, çıkıyor üstüne, evet, bir la ilahe illallah diyor, batıyor. Batıyor ama kendisi dışarıda kalıyor. Sadece örs batıyor. Bak diyor, ben de söyleyemedim. Eğer ben de söyleyebilseydim, benim de batmam gerekirdi. Onun için la ilahe illallah demek öyle basit bir mesele değildir. Bir kul la ilahe illallah deyince onun nuru, o la ilahe illallah cümlesinin nuru yeri göğü doldurur. Bir kişi söylese yeri göğü doldurur. Ama eğer söylerse, söyleyebilirse ya da ne kadar söylüyor? Mesela bakıyoruz, onu bile aydınlatmıyor. Onun gönlünü bile aydınlatmıyor.
Bırakın yeri göğü doldurmasını, bırakın etrafını nurla doldurmasını, onu bile aydınlatmıyor. Ağzını bile aydınlatmıyor. Neden dolayı? Marifeti olmadığı için. Kendini, Rabbini, Rabbinin ismiyle okumadığı için. Böyle bir imanı kazanmadığı içindir. Onun için Hazreti Hüseyin öyle buyurmuştu. Bu hayat, bu alem, bu aleme imanı kazanmaya, kazandığımız imanı korumaya gelmişiz. Burada başka bir şey yok. Evet, imanı kazanmaya gelmişiz. Bir de kazandığımız imanı korumaya gelmişiz. Yani imanı kazandın, onu kaybetme tehliken de var. Allah'tan yüz çevirince, onu unutunca, dünyaya dalınca, başka şeylerin peşinde koşunca onu kaybediyorsun bu sefer. Evet, bu alem ondan ibaret. Ve senin imanın marifetin kadardır. Yani Allah'ı bilmen kadardır, tanıman kadardır. Ve o da La ilahe illallah demen kadardır. Vahdeti anladığın kadardır. Tevhidi anladığın kadardır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştu. Cehennemlikler cehenneme giderken, cehenneme girerler. Yahudi, Hristiyan onlar ayrı zaten. Hepsinin gideceği yer ayrı ayrıdır. Farklıdır. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Münafıklar cehennemin en alt katındadır. En aşağıdaki kattadır. Şeytanlar bile en aşağıda değil. Bir üstünde müşrikler var, bir üstünde şeytan ve şeytana tapanlar var. Şeytanlar bile daha yukarıdadır. Bunlar mümin. Yani mümin derken isimleri mümin. Dünyadayken la ilahe illallah demişler. Cehennem ateşi onlara doğru gelince hepsi beraber başlayıp la ilahe illallah demeye başlarlar. Daha önce dünyadayken la ilahe illallah demişler. Onlar la ilahe illallah deyince cehennem ateşi onlardan uzaklaşıyor. Bunlar durunca ateş bir daha onlara doğru geliyor. Bir daha bunlar başlıyor la ilahe illallah demeye. Diliyle bile söylemiş olsa ateşi uzaklaştırıyor. Cehennem ateş yaklaşmıyor onlara. Sonra buyurur. Evet, sonra böyle dalarlar, unuturlar yani.
Ateş onların üstünü örter. Eğer gönül